Bu LED sistemimizin müzik ve ses algılaması da var. Şimdi bakın müziği açacağım.
Lovers in the night, poets trying to write.
Müziği kapatalım.
We don't know how to
Gördünüz mü? Bak sesimden dahi sesten dolayı etkileniyor. Şu anda benim sesle konuşmama göre de hareket ediyor. Evet, şimdi sessizlik olacak ve şimdi açacağım bakın. Müziği aç.
rhyme the doubt we try. All I really know,
Müziği kapa.
I wanna go.
Evet, hareket yok. Bak sesimden etkilendi. Yine müzik olmamasına rağmen sesten dolayı şu anda ışıklarımız yanıp yanıp sönüyor. Evet, şimdi tekrar müziği açtıracağım. Aç müziği.
Don't know what it means that you
Ne kadar hoş. Gece kulüpleri için 10 numara.
when I'm all choked up.